Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle beraber W W E iki K on beş çekiyoruz. Sesini kısayım lan. Tantuni Ömer'le devam ediyoruz arkadaşlar. Ben böyle birkaç tane daha adam yaptım can sıkıntısına. Böyle hezik hezik. Öyle. Yalnız bu adam bayağı imamlı gözüküyor. Bizimki de öyle. Her neyse. Hmm, Superstar varmış. El Hogan. Hı. Ha biz bu aba adamla maç yapacaktık. Doğru, koca eldivenliyle. Tüp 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 kazı şampiyonları. Püf. Çelik elekli. Arkadaşlar hatırlarsınız en son Kane'i bir güzel dövmüştük. Söylemesi. Arkadaşlar bu videoyu izleyen like atmayı unutmasın ve abone olsun. Yine merak ettim. El Hogan güçlüye benzemiyor çok fazla bana göre. Çılgın. Video hazır ol. Gel hele. Alacaksın topunu, ondan sonra evine gideceksin. Hop. Alayım seni. Allah. Üf, ne koydu lan. Boru. Borucu Mehmet Paşa'nın abisi. Gel la buraya. Allah. Kapacağım ben seni. Ay çok canım acıdı. Hop.
Aa, vuramıyorum. Ah, vur. Kap şunu. Ananı. Soyundaki adamın. Ne oluyor lan sana? Oh oh oh. Uf, dayak yedik. Allahu Ekber. Üf. Yavaş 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 yavaş. Çok çabuk kalkmana gerek yok. Üf. Vallahi bu Kane'den daha zor lan. Kane daha zor. Ay, Kane'den daha zor bu. Ya nasıl geçiyorsun sen bana oradan ya? Çık. Kalk git domates doğra. Domates doğra. Kaldı öyle. Geri zekalı. Geri zekalı. Geri zekalı. Signature'ı varmış. Bana ne lan? Signature'ım varsa bana ne? Bana ne? Allah. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Allah. Vallahi bana ne diye diye dayağı yedik. Çek lan o elini. Çek lan elini. Ağzını edeyim çocuğu. Signature'ım geldi. Bir atarsam sana ben bir signature'ımı. Oo. Efsane bir signature'ım geliyor. Uh. İyi misin? Hayır değilsin. Çünkü ben seni daya dayağın mahkumu ettim. <clears throat> Kalk ayağa, sen daha işin bitmedi sen. Allah. Çılgın çocuk. Çocuk. Yok. Signature yedik. Hayırlı uğurlu olsun. Üf. Hem de ne signature'mış lan. Kalk ayağa, kalk kalk. Yiyeceksin bak, boruyu alacaksın. Kalk ayağa, alacaksın topunu. Topu almayacağım. Ben topumu almam, topumu almam. Topunu sen alacaksın. Ben çocuk kalmadık. Uf. Oh. Ya ben, ben şimdi pin, pin yiyeceğim bundan ha. Pin yiyeceğim ben. Bak yine si Abi adam gelir gelmez signature'ını veriyor ya. Finisher'ı geldi.
Abi ananı. Abi çok güçlü ama. Bana bunu bunu vermeyin. Karşıma bunu vermeyin. Ay. Sinir oldum var ya. İnşallah rankımız düşmemiştir. Her neyse arkadaşlar, ben videoyu durduruyorum. Devam ediyoruz, tamamdır. Rav T B D. Hadi. yetmiş üç alalım. Tantuniyiz biz, ne olacak anasını. Bu kim lan? Batista. Bir dakika. Devam ediyorum. Ece gel bakalım. <clears throat> Oh. Hadi. Abi indirmiyor bizimki. Allah. Fatli. Bir de kalkardı bu. Deneyeyim dedim yine. Oh. Yok. Abi ne yapıyorum ya? Delirdi bizimki ya yine. <clears throat> Ha. Hop. Oh. Oh. Aferin. Uf. Abi. The Dropper Map. <clears throat> Alırım seni böyle. <clears throat> Topunu aldım çocuğu. Aldım çocuğu. Bir signature verirsen ben bunu şimdi işi biter ha. Hop, signature zamanı. Signature man. Düp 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 düp. Düp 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 düp. Dayağı yedi. Bizim oğlan dayağı yedi. Pil. Hadi be, iki de kalktı. Of. Bu sefer de biz düştük. Sen bana dayak atamazsın. Aç vallahi. Kalk ayağa, kalk ayağa, kalk ayağa. Senin gibi bir sahtekar var mı lan? <clears throat> Var mı? Oh. Hop hop. Bir de buradan. Kafanın kafası Domino'sa gitti. Hop. Hop. İyi misin lan? O zaman sana iyilik tekmesi verelim. Oo, oo. Aa. Of, vallahi dayağı yedik. Hmm. Oğlum ne, ne cüretle sen bana sataşıyorsun. Pin. Bir. İki. Hadi be. Mm, mm, mm. Allah. Bu ne ma? Hep aynı şeyleri yapıyorum. Bu sefer farklı bir şey deneyeceğim. Pin. Bir. İki. Hadi be. Senin bir dayağa ihtiyacın var gibi gözüküyor. Ve sana bunu vereceğim. Dala bir tane. Ha, deliymiş lan. Finisher'ımızı da verelim. Ondan sonra senin, senin pin diyelim. Kalk ayağa kalk.
Bam. Pin zamanı. Pinle şunu bir hemen. Pinle. Bir, iki, üç. Bir videonun daha sonuna gelelim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. <laughs>